Değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Cumhuriyet Halk Partimizin Zeytinburnu Belediye Başkan adayımız, aday adayımız Sayın Cemil Coşkun Budak adaylık başvurusunu yapmak için buraya geldiler. Sizler de ona destek için geldiniz. Hoş geldiniz. <clears throat> Ben kendisine başarılar diliyorum. Adaylık konusuyla ilgili yolu açık olsun. Konuşmasını yapması için de kürsüye davet ediyorum.
Değerli başkanım, değerli yönetim kurulu üyelerimiz, değerli yol arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi en derin sevgilerle selamlıyorum. Şimdi sizlere kendimi anlatmam zor. İkinci şahıs üzerinden kendimi anlatmaya çalışacağım. Siyaset insanlar birbirlerini ne kadar iyi tanırsa o kadar başarılı sonuçlar elde edebilir. Cemil Coşkun Budak 1963 senesinde Rize'nin Çayeli ilçesi Çukurhoca köyünde dünyaya gelmiş. Nüfusa bir sene sonra yazıldığı için 64 yazılmış. İlkokulu Çukurhoca İlkokulu'nda bitirmiş. Ortaokulu daha sonra İstanbul'da göç etmek suretiyle Zeytinburnu Ortaokulu'nda 1978 senesinde bitirmiş. 1981 senesinde Zeytinburnu İhsan Mehmet Lisesi'ni bitirmiş. 1986 senesinde İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'ni bitirmiş. 1990 senesinde aynı fakültede yapı bilimlerinde maliyet planlaması ve yapı yönetim ekonomisinde master yapmış. 1990 ile 93 arası aynı fakültede aynı birimde maliyet planlaması ve Project Management'ta doktora çalışmasını sürdürmüş. Daha sonra siyasete bulaşmış, girmiş bir arkadaşımız. Akabinde Anavatan Partisi'nden belediye meclis üyesi adayı olmuş. Seçimi kazanamazsa da 9. sırada adaydı. Daha sonra 2000 yılına kadar Anavatan Partisi'nde ilçe başkan yardımcısı, ilçe sekreterliği görevlerinde bulunmuş. 5 seçimde Seçim İşleri Komite Başkan veya Başkan Yardımcılığı yapmış. Bu arada akabinde 2004 senesinde davet üzerine Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye meclis üyesi adayı olmuş. 15. sırada. Mustafa Ekit'in listesinde başkanımızdır. 2008 senesinde davet üzerine AK Parti'den Zeytinburnu Belediye Başkanı adayı olmuş. Akabinde bir süre siyaseti AK Parti saflarında Beşiktaş Yerel Yönetimler Başkanı olarak devam etmiş. Tabii bir siyasi yaşamının yanında uzun süre STK'larda görev yapmış.
1990 zannediyorum 90'lardaydı. Çevre Derneği ile başlayan iki dönem bir başkanlık süresi. Akabinde iki dönem Zeytinburnu Genç İş Adamları Derneği kurucu başkan ve başkan iki dönem başkanlığını yapmış. Akabinde Zeytinburnu Mimar Mühendisler Derneği'ni kurmuş ve iki dönem başkanlığını yapmış. Akabinde yine Zeytinburnu Kent Meclisi Yürütme Kurulu üyeliği yapmış. Uzun bir süre. Genel Avrupa Birliği Ofisi Genel Koordinatörlüğü yapmış. Yine akabinde Zeytinburnu İnsan Hakları Kurulu Yönetim Kurulu üyeliği ve basın sözcülüğü yapmış. Akabinde aynı süre içerisinde 25 yıl kamu bilirkişiliği yapmış. Yine siyaseten 2019-19 seçimlerinde İmamoğlu'na seçimdeki haksızlıktan dolayı AK Parti saflarından ayrılarak Cumhuriyet Halk Partisi saflarına yuvaya geri dönüş yapmış bir kardeşimiz. Bu 5 yıl zarfında birlikte işte seçim çalışmalarında başkanımızla beraber elimizden geldiğince desteği vermeye çalıştık. Kendimi tarif edecek olursam benim ailem tamamıyla sağ görüşlü bir aile. Fakat içlerinde şu anda benim gibi düşünen yaklaşık %30 civarında Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verecek bir aile. Ailemizin %99'u karşı tarafta yaşıyor. Bizim bölgede Zeytinburnu'nda yaşayan yok. Karşı tarafta dediğim Kartal'da, Ümraniye'de, Üsküdar'da, bu bölgelerde yaşıyorlar. Birçoğu da zaten benim ailem Almanya'da. Babam Almanya'dan emekli. Ailemin tümü Almanya'da. Ben burada tek başıma okudum. Çok fazla bir kalabalık bir kitlemiz Zeytinburnu saflarında yok. Fakat benim ailem Zeytinburnu halkının tamamıyla hepsini kapsıyor bana göre. Çünkü Zeytinburnu'na hizmet etmek benim için büyük bir aşk, büyük bir hedef, büyük bir şiar. Neden aday oldum? Aday adayı oldum. Daha önce de benim iddiam var. Zeytinburnu'nda yetiştik. Zeytinburnu'nda mimarlık mesleğini sürdürdük. Zeytinburnu'nda birçok mahallesinde, mahallelerinde bugüne kadar 558 resmi projeye imza atmış bir kişi olarak, bunun dışında İstanbul'un birçok ilçesinde, yurt içinde, yurt dışında, Makedonya'da, Kazakistan'da, Cezayir'de, Irak'ta çeşitli projeler yaptım. Proje geçmişim güçlü, planlama geçmişim var. 3 ilçede plan çalışmaları yürüttüm. Çekmeköy Ekolojik Kent Planı çalışmasını yürüttüm. Metropol planlamada 10 kişilik bir ekiple teslim ettik. O planımız onaylandı. Bugün uygulamada olan bir plandır. Esenler'de 10 kişilik bir ekiple yapmış olduğumuz nazım plan ve uygulama imar planı çalışmalarını %30 civarında onaydan geçti. Bir kısmını reddettiler, bir kısmını uygulamaya koydular. Orada da bir plan geçmişimiz oldu.
2009-2012 yılları arasında. Zeytinburnu planlama en son hedef olarak kendime bir hedef koydum. Zeytinburnu'nda Nazım İmar Planı ve uygulama imar planını kentsel dönüşüm plan notlarına göre en sağlıklı ekolojik planlamayla nasıl yaparız diye bununla ilgili uzun süredir kafa yoruyorum. Bununla ilgili dernek kurduk, işte şirket kurduk, bu çalışmalarımızı sürdürdük. Bugünlere kadar geldik. Hedefimizi gerçekleştirmek için etkin bir rol almak istiyoruz siyasette. İnsanların hayatına dokunmak istiyoruz. Bir şeyi vurgulamak istiyorum. Zeytinburnu tanımlayacak olursak durumumuz şu noktada. Zeytinburnu planlama açısından baktığımız zaman plan notlarımızda şu yazıyor. 2007 yürürlükte olan şu anda bu inşaatlarımızın yapıldığı plan notu da şu yazıyor. Diyor ki biz Zeytinburnu'nun mevcut durumunu plana yansıttık. Yani herhangi bir vizyon, herhangi bir öngörü, herhangi bir gelecek planlaması yok Zeytinburnu planlarında. Mevcudu yapılaşmayı planlara yansıtılmış hali var. Bununla beraber yine de bir şehrin mutlak surette iki türlü planı olması gerekiyor bir kentin. Birincisi Nazım İmar Planı'na uyumlu olarak, Nazım planlarımız aslında çok çok iyi. Yani bununla ilgili çalışmalarımız eksik kalsa da bu gelişmeli. Uygulama imar planı olarak bizim Zeytinburnu'nun yepyeni bir plana ihtiyacı var. Bunu bir çatı altında yapılması gerekiyor. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin çatısı altında bunu başarmak bizim için bambaşka bir hedef olmalı. Çünkü diğer partilerde siyasetin getirdiği nokta planların uygulanmasını önünü tamamıyla tıkıyor. Yani ahbap çavuş ilişkisiyle planlar yürüyor. Ekonomik bazda gelir varsa planlar yürüyor. Ama ortak aklın planları ancak ancak Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında başarılabilecek bir öngörü. Benim dünya görüşüm her ne kadar liberal kökten gelsem de Atatürkçü kimliğimle, yani AK Parti'den aday olduğum zaman bile beni çağırdıkları zaman, kendini tanımla dedikleri zaman benim ilk söylediğim şey, ben muhafazakar bir aileden geliyorum ama liberal, demokrat, cumhuriyetçi ve Atatürk ilkelerine bağlı bir Türkiye Cumhuriyeti yurttaşıyım. Bu tabii benim için o saflarda yer almamda bir önümü tıkamıştı. Ama burada bu mücadeleyi sürdürmek istiyorum. Ekip olarak hep beraber birlikte kim aday gösterirse onun yanında canla başla çalışacağız. Artık öyle kaçacak bir yerimiz yok. Önümüz deprem gerçeği, karşı karşıyayız. Yapmış olduğumuz planlar toplumun isteklerine, beklentilerine cevap veriyor. Her şeyin hesabı yapılmış, düzgün bir şekilde tartışılmış, aylarca süren, yıllarca süren bir çalışmanın ürünü. Bunu hep birlikte başarmak istiyoruz.
Başkanımıza ta bu işin sürecin başından beri bize vermiş olduğu destekten dolayı ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Çıkmış olduğu yolda kendisine de başarılar diliyorum. Diğer aday adayları arkadaşlara da hep hiç ayrışmayacağız. Yan yana omuz omuza Cumhuriyet Halk Partisi'nin Zeytinburnu'nda iktidar yapmamız gerekiyor. Çünkü şu anda durum şu, biz muhalefet partisiyiz ama şu anda Zeytinburnu'nda iktidarız. Eğer biz iktidarı kaybedersek, bu seçimde kaybedersek biz kendi kendimize kaybetmiş olacağız. Ben geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni Zeytinburnu projesiyle ilgili bilgi vermek, almak isterseniz onunla ilgili kısa bilgi verebilirim. Yeni Zeytinburnu projesiyle sahaya çıkacağız inşallah. Burada amacımız şu, ekonomik durum ortada, insanlarımızın durumu ortada. Arazimiz çok kıymetli. Doğru bir planla Zeytinburnu şu anki plan notlarına göre yeni bir şey keşfetmemize gerek yok. Yapmış olduğumuz bütün projeler hayata geçirebilir projeler. Hep beraber Zeytinburnu her mahallede bir pilot projeyle başlayıp tüm Zeytinburnu'nu ayağa kaldırmak istiyoruz. Bunlar parça parça yapıldığı zaman bir bütünü oluşturacaklar. Bu hepsi planlanmış. Afaki efendim hayal ürünü değil. Gerçek tabii birçok şey hayalle başlar. Biz yıllarca hayal ettik. Bugün bu noktaya geldik. Tecrübemiz var. Bu konuda hiç endişeniz olmasın. Plan tecrübemiz var. Mimar olarak tecrübemiz var. Halkta karşılığımız var. Bilim adamlarının, ben kendimi bilim adamı görüyorum. Siyasetçi olmaktan çok bir bilim adamı olarak bakıyorum. Siyaseti belki benden çok daha iyi yapabilecek arkadaşlarımız da olabilir. Vardır. Bu işin profesörü Metin Bey'dir. Onu da kabul ediyorum. Ama biz de taşın altına elimizi sokacağımızı, mesaimizi vereceğimizi, topyekün başarı için hedefe birlikte kenetlendiğimizi burada hepinizin huzurunda ifade etmek isterim. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim ve saygılar sunuyorum.
Değerli dostlar, söz almak isteyen varsa, görüş belirtmek isteyen varsa söz verebiliriz. İlçe Başkanımız Sayın Metin Doğan söz alacak o zaman.
Cemil Coşkun Budak kardeşimizin aday adaylığıyla ilgili buraya toplandık. Ben kendisine çıkmış olduğu bu yolda Cemil kardeşimize başarılar diliyorum. Değerli kardeşlerim, meselenin özü şu. Bu dönemde bizi en çok sevindiren, en çok mutlu eden bütün aday adayı arkadaşlarımız Kendi işlerinde değil, kendi dışlarında Cumhuriyet Halk Partisi'ni Zeytinburnu'nda nasıl yerel iktidara taşırızın yarışı içindeler. Yani adaylar kendi işlerinde değil, kendi dışlarında, kendi dışlarındaki adaylarla yarışmak için bir program ve proje üretiyorlar. Dolayısıyla bu yarış parti içinde değil, bu yarış parti dışında ve bütün aday arkadaşlarımız, aday aday arkadaşlarımız bunu canı gönülden hissettiriyorlar. Ve görünen o ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde önümüzdeki süreçte hangi arkadaşımız adaylaşırsa diğer aday arkadaşlarımız da orada bir kenetlenmeyle yola başlayacaklar. Çok onur duyduğumuz bir gündür. Çünkü Zeytinburnu'muzda Cumhuriyet Halk Partisi'nde 6 kardeşimiz, belki buna 7-8 de eklenebilir. Şu an adaylık için, aday adaylık için müracaat ettiler. Yani tünelin ucunda bir iktidar seyri görünüyor. Bir iktidarın yakalanma amacı ve hırsını hep birlikte görüyoruz. Ve o da Zeytinburnu'nda parti içinde, parti dışında diğer arkadaşlarımızın aday olmayla ilgili taleplerini hızla coşturuyor, bu noktaya getiriyor. Onun için biz Cemil Coşkun Budak kardeşimizin de bugün aday adayı olmasından mutluluk duyuyoruz, kıvanç duyuyoruz. Yüksek mimar olması ayrı bir övünç kaynağımızdır. Kendisine çıktığı bu yolda ve örgütümüze başarılar diliyorum. Hepimizin yolu açık olsun.
Var mı?
Resim alalım.
Resim alalım başkanım.
Bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
En önemli siyasi Zeytinburnu için projelerinizden en önemlisi hangisidir?
Şu anda Zeytinburnu'nun hayatını değiştirecek dönüşüm projesi benim için önemli. Yani en iyi bildiğim konuda iddialıyım ben. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Çok
Geç başımıza. Kendilerinin bileşkiler.